Sevmek, bir yüreğe sığdırabildiğin kadar değil de bir ömre sığdırabildiğin kadardır. Herkes sever özünde. Lakin her cümlenin haddi değildir yürekten dökülenleri sözcüklere sığdırıp o yürekte yaşamak. Herkes sever sevmesine de herkes yanmaz, herkes erimez. Kimilerine acı gelir pes ettirir, kimine acı bile tatlı gelir. Aşk öyle bir şeydir ki canını yaksa da, seni nefessiz bıraksa da ya da hayatı sana zehir etse de kontrol edemediğin ve engel olamadığın kadardır sevmek. Bazen bir çift göze, bazen tatlı bir söze erimektir sevmek. Yani diyeceğim o ki, sevmek gördüğün kadar değil, yandığın kadardır. Herkesin haddi değildir sevmek. Hasret kalıyorsan, canın yanıyorsa ve özlüyorsan, ağlamaktan utanmayıp çocuklar gibi ağlıyorsan, vazgeçmiyorsan, işte budur sevmek. Sevmek nedir bilir misin? Ben anlatayım, sen dinle. Çünkü senin sandığın gibi değil, yandığın gibidir sevmek. Yıllarca elin eline değmez, seversin. Ya da sen acı çekerken o mutlu olur, sen onun mutluluğundan bile mutlu olursun. Dünyada binlerce hatta milyonlarca çiçek ve onun kendine has kokusu vardır. Ama sen yine de tek bir kokuya erir bitersin. Sevmek herkesin kaldırabileceği bir yük değildir. Sevmek dünyaya ve onun içinde barındırdığı imkansızlıklara ve de insanlara karşı sevmektir. Ben sana ne kadar sevdiğimi anlasam da anlamazsın ki. Sevmek elbise gibidir. Bedeni farklıdır ama bedeli aynıdır. Herkes seviyorum der, kelimelere sığdırdığı kadar. Ama sevmek sığdırabildiğin kadar değil, sevebildiğin kadardır ve taşıyabildiğin kadar. Seni seviyorum.